Herkese merhabalar arkadaşlar. İndirim Günleri kanalımıza hoş geldiniz. Şok Market'in 2 Şubat 2024'te sona erecek olan aktüel ürünler kataloğunu birlikte inceleyelim. Tek kişilik pamuklu skoç battaniye 174 lira. Serpa kırlent kılıfı çift taraflı 70 lira. Pamuklu battaniye tek kişilik 115 lira. Desenli fitilli TV battaniyesi 185 lira. Ve soft TV battaniyesi 111 lira. Çift kişilik pamuklu skoç battaniye 209 lira. Pamuklu battaniye çift kişilik 129 lira. Kadın bere 42 lira. Kadın Velsoft ev patiği 28 lira. Kadın ve erkek keçe terlik 70 lira. Kadın süper soft alt 140 lira. Kadın panço 140 lira. Kadın terlik 70 lira.